Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Reyyan'ın üç boyutlu olan yazmasına tarzım dışı bir model çekeceğim inşallah. Bu model bir takipçimden geldi, çok ısrar etti. Aslında tarzım olan bir model değil ama inanın çok böyle hatırlı yazdığı için modeli çekeceğim inşallah. Onun için hazırladığım modeli. Böyle desenli bir yazmaya çok uyumlu bir model. Bu şekilde büyük yazmanız, güllü yazmanız varsa e, bu modelde bu tarz yazmalara harika bir model olduğunu söyleyebilirim hanımlar. E, model kırmalı bir model ama bu yazmaya da çok yakıştı. Şimdi bu yazmamızın ana zemini vizon rengi hanımlar. Ana zemini vizon, hangi renk kullanmamız gerekiyor ve güllerine nasıl e, ip uydurdum. E, onun da kod numarasını vererek modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Şimdi hanımlar iki tane ayrı markanın aynı kod numarası ipimiz var zemin için. Aradaki renk farkını sizlere göstereceğim. Şu an elimdeki olan ip e, Kaplan markanın bin yüz kırk dört numaralı ipi hanımlar. Şöyle ipimin numarasını da göstereyim. Ana rengimize bu uyumlu. Kaplan marka bin yüz kırk dört numaralı ipimiz. Şöyle burada da açılmamış altın başak yine bin yüz kırk dört numaralı ipimiz var. Aradaki ton farkını görüyorsunuz. Kaplanınki açık, altın başakınki koyu oluyor. Genelde bütün numaralarda kaplanla altın başak aynı numara üretiyor ama renkleri aynı değil hanımlar. Bunu da sizlere bilgisini görerek vermiş olayım. Şimdi bu altın başağın bin yüz kırk dört numaralı ipini bu yazmanın ana rengine uyduramadım çünkü koyu düştü. Aynı numara ip Kaplan markada olduğu için Kaplan markanınkine baktım ve bu daha uyumlu oldu. Açık olduğu için renk tonumuz harika bir uyum sağlamış oldu. Yazmamızın gülünde mürdüm rengi var hanımlar. Mürdüm rengimizde e, Leylak marka mürdüm diye geçiyor. Şöyle baktığınızda numarası yok. Mürdüm, Leylak marka mürdüm alırsanız elinizde bu yazmadan varsa harika bir uyum olmuş oluyor. Diğer bir rengimize de gelecek olursak o rengimiz de Yabalı markaymış hanımlar. Şöyle göstereyim. Vişne çürüğü gibi desem, gül kurusu gibi desem bir rengimiz dört yüz kırk üç Yabalı markanın ipi, gülünde kullanmış olduğum ip. Ama bu tarz yazmalara pullu çok yakışıyor hanımlar. Böyle aynı yine burada ipini nasıl uyduruyoruz? Pulunu da aynı bu şekilde uydurarak, harmanlayarak pullu yazmalarda yapılabiliyor. Bu tarz yazmalara çok da güzel oluyor. Ben de yaptım. Şimdi modelimizi hanımlar gelecek olursak, modelimizi öncelikle zeminini hazırlıyoruz. İpim de gitti o tarafa. Şöyle alalım.
Yazmamızın zeminini bu tarz iki zincirle, çok sık batılmış iki zincir yapmadım. Normal bir şekilde batılmış iki zincirle yazmamın zeminini tığladım. İp uyumunu da görüyorsunuz hanımlar. Harika bir uyum oldu. Şimdi modelimizi önce şöyle pimpirik yaparak ilk zeminimizi hazırlıyoruz. Sonra güllerini döküyoruz. Güllerine gelecek olursak hanımlar, şöyle ben üç tane yaprak yaptım. Bakın hanımlar, bu yazmaya da harika bir uyum oldu. Bu şekilde modeli hazırladım. Takipçimden gelen bir model. Sizlere modeli anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi ben bu tarz oyalar pek, hani pek yapmıyorum. Ee, ama bu yazmaya da bu oya şahane oldu. Kesinlikle böyle bir yazmanız varsa elinizde denemelisiniz diyebilirim. Şimdi hemen modelimizin anlatımına geçmek istiyorum. Modelin e, baştan başlamayacağım hanımlar. Şöyle zaten bir pimpirik olarak başlıyor. Örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Burası çünkü çok kolay, zor değil. Buradan modelimizi devam ettirelim. Hem de fazla uzatmadan, çünkü ister istemez gülleri ayrı yapacağım için e, video çok uzuyor. Uzayınca da sizlere sıkmak istemiyorum. E, çok detaylı da anlatmak da istiyorum. Şimdi buradan modelimize inşallah başlayalım. Modelimize hanımlar başlarken modelimi yazmamı önüme doğru çektim. Çünkü renk oraya odaklanmasın, kamera çekim net olsun diye. Burada şimdi hanımlar arada ben on tane pimpiri yapıyorum. Arada bakın bir zincir çekiyorum pimpirlerin. Bir mil üstü aldım sıradaki tığ battısından. Önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan bu şekilde yaparak pimpiri oluşturdum. Bir zincir çekiyorum, bir mil üstü aldım. Sıradakinden önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki. dört zincir çektim, pimpirimizi yapıyoruz. Arada şu baştakini saymıyorum hanımlar. Bunu e, bağlantı yerindekini bakayım saymış mıyım? Bakın şu bağlantı yerindekini hep birlikte sayalım bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir olmuş oluyor. Mesela şunu ben saymıyorum. Bakın şuradaki bağlantıyı saymıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on tane atlamışım. Bu aradaki mesafeyi siz kendiniz sık istiyorsanız bundan sıkı da olmaz. Bu gayet sık oldu. İsterseniz biraz seyretebilirsiniz. iki, dört, altı, sekiz tane olmuş. Hemen on tane yapalım. dokuz oldu. dört zincir çektim. Buradan bir tane daha hemen burayı hızlı yapıyorum. Çünkü pimpiri herkes yapabilir. dört zincir çektim ve onuncu pimpirimi de yaptım bu şekilde. Şimdi hemen gülümüzün zeminini hazırlıyoruz, çiçeğimizin. Bir zincir çektim. Çok büyük olmayacak şekilde bir örümcek yapıyorum. Bakın hanımlar, ne çok büyük ne de çok küçük. Bunu iyi ayarlayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, pardon.
altı tane zincir çektim. altı zincir çekince bakın şöyle örümceğimi şöyle hafif döndürüyorum. Şuradan e, geri dönüp tam dibinden batıyorum hanımlar. Bakın dibinden battım. Şöyle de şimdi dönzerdim zincirimi. bir, iki, üç zincir çektim. Bir mil üstü alıyorum. Önce bir kapattım. Sonra iki, sonra iki. üç tane zincir çektim. Arasından batıyorum. üç zincir çektim. Tekrar geldim. Şuradaki yuvarlak yapmış olduğum yuvanın içinden giriş yaptım. üç zincir çektim. Bir mil üstü alıyorum. Önce bir kapattım. Sonra iki, sonra iki. üç zincir çektim. Buradan buraya pimpirik yaptım. Tekrar üç zincir çekiyorum. Halkanın içinden giriş yapıyorum buradan. üç zincir çektim. Bir mil üstü alıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. üç zincir çektim ve buradan pipirik oluşturuyorum. üç zincir çekip dibine batıyorum. Burada yedi tane bu şekilde pimpiri yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Hemen hızlıca ben yapayım. Zincirimizi çekiyoruz. Burasını hemen şöyle hızlıca sizlere göstereyim. Kaç tane olmuş hemen bakalım. iki, dört, beş tane olmuş. Bir tane daha yapacağız. altı tane olması lazım. Şimdi modelimize de gelecek, alt ipine gelecek olursak hanımlar, bir tane ipimiz yeter alt zemine. Üstü zaten güller fark, e, ayrı ayrı iplerden olduğu için e, ipler yeter yani. Yarım da olsa kullanabilirsiniz. İpler yeterli gelir. Şimdi burada altı tane bu şekilde pimpiriğimi hazırladım ve yine yuvarlağın içine battım, tamamladım. Şurada bir zincir çekiyorum hanımlar örümceği yapmadan önce. Çünkü orası dibi sıkı olsun. Yine yukarı şuradaki örümcek gibi normal bir şekilde, çok büyük olmayacak şekilde bir örümcek hazırlıyoruz. Yaptıktan sonra örümceğimizi hazırladık. Bakın bir, iki, üç, dördüncü tığ battısından giriş yapıyorum. Böylelikle arada üç tane tığ battı atlıyorum. Önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki. Bakın bu şekilde üç tane tığlama atlıyorum. Eliniz çok sıkı ise dört de atlayabilirsiniz. Ayarı siz kendiniz yapabilirsiniz. Ve bu şekilde sırasıyla ilerliyorum. Şimdi hemen gülüne geçelim arkadaşlar. Bir tane daha gülünden yapalım ve modelimizi tamamlayalım.
İlk zeminimiz bu şekilde. Hepsinin alt kısmını tamamen yaptıktan sonra sonra ikinci kısmının motiflerini yapabilirsiniz. Şimdi hemen motifimizi nasıl yapalım? Şuradaki yapmış olduğumuz yere geçelim. Bir, ben bunun içinde aslında gri renk de var, açık da var ama iki renkle daha düz güzel duracağı için iki renkle hazırladım. İçine bunun daha fazla renk katmaya hiç gerek yok. Şimdi mürdüm ipimizi elimize alıyoruz. Hanımlar biraz rahatsızım. Gıcıklanıp boğazım, öksürük vesaire gelebilir. Şimdiden kusura bakmayın. <clears throat> Şimdi buradan hanımlar başlarken ne yapıyoruz? Buradan e, ipimi tığıma sabitledim. Ve geldim şuradaki pimpirin içinden giriş yapıyorum. Bakın şu pimpirin içinden giriş yapıyorum. Bu modeli ben denerken hanımlar iki kere falan denedim. Çünkü bu çiçeklerin şuradaki dolgusunu önce milüstü yaparak yaptım. E, sık iğne yapmadım. Gül çok büyük düştü. Sonra geri söktüm. Şimdiki sizlere göstereceğim şekilde yaptığımda e, daha düzgün oldu. Bu şeyin e, pimpinin üstünden giriş yaptım. Bir zincir çektim ve geldim şuradaki ilmeğin tepesinden giriş yaptım. Bakın hanımlar, buradan tepeden giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektim. Diğer ilmeğin tepesinden de bakın bu şekilde giriş yaptım. Buradan. Arada bir iki zincir çektim. Yanındaki ilmeğin tepesinden giriş yapıyorum hemen. Tığımda takılması asla olmaz. Yanındaki ilmeğin tepesinden giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Şurada. <clears throat> Künyemin zinciri şeye değiyor. Tık tık ses çıkarttı. Hemen onu kenara sıkıştıralım. yedi tane zincirimizi çektik ve geldik şuradaki ilmeğin tepesinden giriş yaptık. Burada e, buna çok dikkatli bakalım arkadaş. Çünkü tek bir gül yapacağım videoda. İkinci bir gül yapmayacağım. Ve sıradaki ilmeğin tepesine geçiyorum. İki ilm, zincir çektim. Bakın burada sıradaki ilmeğin tepesine geçtim. Şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Buradaki zincir sayını eliniz çok sıkıysa sekiz çekebilirsiniz. Ve sıradaki bakın pimpirikten giriş yaptım. Bir tane zincir çekiyorum ve şuradaki pimpirinin tepesinden bunu buraya birleştiriyorum. Bakın hanımlar. İlk aşamamız bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle geri dönüyoruz. Geriye döndüm hanımlar. Şöyle bir zincir çektim. Şu aradaki bir zincir çekmiş olduğum aradan bunu buraya battım. Şöyle battıktan sonra hiç zincir çekmeden şuradaki halkanın içinden on defa dolduruyorum. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İlmek almıyorum. İlk defasında yaptığımda ilmekle denedim. Çok kocaman oldu gül. Hiç hoşuma gitmedi. Geri söktüm ve bu şekilde ilmeksiz daha kibar oldu. beş tane bakın bu şekilde on tane ilmeği doldurdum. Bir zincir çekiyorum. Burada şu aradaki batmış olduğum iki zincirin arasından giriş yaptım. Bir zincir çektim ve geldim şimdi buradaki zincir halkasına. iki, üç. Buraya da on tane dolduruyorum. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. on tane doldurduktan sonra bir zincir çektim. Şuradaki aradan batıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Yandaki zincir halkasına geçiş yaptım bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane dolguyu yaptıktan sonra bir zincir çektim. Şuradaki aradaki bakın bir zincir çekip pimpiriye bağladığım aradan buraya bunu sabitledim. Şimdi modelin tersindeyiz hanımlar. Bu dolgu yüzü e, oyanın tersine düşüyor ama hiçbir e, şey e, yanlış bir şey olmamış oluyor. Yani hani bir e, sıkıntı arz etmemiş oluyor. Ve şimdi oyamızın yüzüne döndük. Yazmamızın yüzündeyiz şu an. Üst kısmını pipirik kısmı yapacağız. bir, iki, iki zincir çektim. Burada çok uzatmayalım ilmeği. Zincirde çok fazla çekmeyelim ki kaba olmasın e, gülümüz. Hemen doldurmuş olduğum ilk ilmeğin tepesinden giriş yaptım. iki zincir çektim. Aradan bu şekilde pimpir oluşturdum. iki zincir çekiyorum. Hemen sıradaki ilmeğin tepesinden battım. bir, iki zincir çektim. Bir mülüste aldım. Şöyle ilmeğin tepesinden batıyorum. üç zincir, pardon iki çekelim. üç çok kaba olsun istemiyorum. iki zincir çektim. Tekrar iki zincir çekiyorum. Dibinden batıyorum. Bakın hanımlar, bu şekilde pipirikler oluşturuyorum. Bu her e, bölmeye beş tane yapacağız. iki zincir çektim. Pimpiri yaptım. Hemen iki zincir daha çekip dibinden batıyorum. iki zincir çektim. Pimpiri yap, şey ilmeği aldım. İki seferde ilmeğimizi tamamlıyoruz. Çok uzatmıyoruz ilmeğimizi. iki zincir çektim. Bakın pimpiri yaptım. Hemen sıradakinden giriş yapıyorum. on tane doldurduğunuzda zaten tam beş tane olmuş oluyor. Yeterli geliyor yani.
Beşinci pimpiriğimizi de yapalım. İki zincirimizi çektik. İki zincir çektik ve dibinden battık. Şimdi hanımlar ilk bölmenin beş tane pimpiriğini yapmış olduk. Şimdi diğer bölmeye geçerken burada hiç zincir falan çekmiyorum. Direkt yandaki bölmeye geçiş yapıyorum. Bakın direkt geçiş yaptım. Hiç arada zincir falan çekmedim. İki zincir çektim. Bir mil üstü alıyorum. Kapattım. İki zincir çektim. Pimpiriği oluşturdum. İki zincirle de dibine batıyorum. İki tane zincir çektim. Bir mil üstü aldım. Sıradaki dipten önce iki, sonraki ilmeği hiç uzatmıyorum gördüğünüz gibi. Çünkü kaba olmasın diye. Hemen yine dibinden bu şekilde bu bölmeyi de tamamlayayım ben hızlıca. Şimdi bu bölmeyi de tamamladım hanımlar. Bakın bu bölmeye de beş tane pimpiriğimizi yaptık ve geldik direkt hiç arada zincir çekmeden son bölmemizin arasından batıyoruz. Bunu da hemen yaptıktan sonra videomuzu tamamlamış olacağım. Çünkü çiçek bir tane yapmamız yeterli gelecek diye düşünüyorum. İkinci birisine çekmeme hiç gerek yok. Anlamayan videoyu geri sardırıp izleyebilir. Her ilmeğin tepesinden batıyoruz. Hiç atlamıyoruz hanımlar. beş tane de olmuş oluyor zaten. Ben e, gülü çok kocaman olsun isteyenler buradaki benim sık iğne yapmış olduğum yere ilmekli yaparlarsanız, yani ilmekli yapmak isterseniz gülünüz çok büyük olur. Ama ben büyük olsun istiyorum derseniz de o şekilde yapabilirsiniz. Ben çok büyük olsun istemedim açıkçası. Kibar olsun istediğim için ilmek doldurmadım. Ve böylelikle hanımlar tamam olmuş olduk. İki zincir çektim ve yine bu dibinden bunu buraya sabitledim ve şimdi kırdım. İpinizi yakarken de şöyle e, tersine doğru getirip şu şekilde yakarsanız e, daha güzel olur. Ve çiçeğimizi de yaptık bu şekilde hanımlar modelimiz. Bunu biraz daha seyrek yapabilirsiniz. Benimki biraz sık oldu sanki. Seyreltebilirsiniz. Ütüsü de çok kolay. İlk ütüsü çok önemli olduğu için hem ön yüzünden hem de arka yüzünden baskın bir ütü vurabilirsiniz. Bu modeli isteyen arkadaşıma umarım e, faydalı bir video olmuştur. Umarım e, beğenir hanımlar. E, yani şöyle modelimize tekrardan bakalım ve videomuzu sonlandıralım. Yazmaya da şahane bir uyum olmuş oldu bence. Bu tarz üç boyutlu yazmalara bu modelde çok harika olur. Denemek isteyenler deneyebilirsiniz. Ve bugün de bu şekilde. Normalde ben önceden çok yapardım bu tarz oyalar. Sonradan hani şimdi sayfa açalı pek yapmıyorum. Ama bu modelde yazmaya çok yakıştı. İsteyen olursa bu modeli sökmeden devam ettirebilirim. Bir başka videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.